Ya evet, bu konuda net bir şeyler söyleyebiliriz. Farklı yaklaşımlar var. Yani bizim native dediğimiz ana dili o dil olan, ikinci dil olan kişilerden öğrenilebilir. Ama illa oradan daha iyi öğrenilecek diye bir şey yoktur. Dil öğrenmek çok motivasyonel bir şeydir. Yani dil öğrenmenin duygusal tarafı var. Özellikle çocuklar için. Çocuk o dili ancak seviyorsa ve ilgili olabilirse öğrenebilir. Dolayısıyla bu kişinin özelliklerinin yanı sıra ne kadar işini sevdiği, çocuklara bunu ne kadar sevdirdiği önemlidir. Ama mesela kimden öğrenilmez sorusuna daha iyi cevap verebiliriz. Çünkü ana dili ikinci dil olmayan kişiler de çok iyi öğretim yapabilirler. Yani ikinci dili iyi konuşan ama ana dili o dil değil, İngilizce değil diyelim ki örnek verdiğimiz örnekte. Ama iyi aktarabilen, karşı tarafın niyetini, işte duygularını iyi okuyabilen, iyi geri bildirim verebilen kişiler iyi öğretim sağlayabilirler. Ama ana dili hem o dil olmayan hem de o dilde sadece 200 kelimeyi geçmeyen bir kelime dağarcığıyla konuşan, şimdi milliyet ismi vermeyeyim ama farklı milliyetten olan dadılar İngilizce öğrenimi için doğru adresler değildir. Orada öğrenilecek İngilizce veya farklı diller çok daha nasıl diyeyim, yarım yamalak olacaktır. Dolayısıyla bunun için yabancı dil konuştuğu söylenen dadıların tutulması aslında pek doğru değil. O dadı kendi ana dilini konuşsa ikinci dil yerine çocuk açısından çok daha iyi olur aslında. Bunu da söyleyebiliriz. İlla native speaker, ana dili o dil olması gerekmiyor kişinin. Çünkü şöyle bir özellik var çocuklarda. Çocuklar telaffuzu evet çok küçükten itibaren duyarlarsa, iyi örnek duyduklarında ona göre şekillendirebilirler. Ama doğru örneği duyduklarında doğru örneğe doğru da bir gidiş yaparlar. Yani sizin evinizde biraz aksanlı konuşan, ana dili aksan ya da ne bileyim şiveli olan bir kişinin şivesini hemen kapıp da tamamen onun gibi konuşmaya başlamaz çocuklar. Doğru olan örneği alırlar. Dolayısıyla telaffuz dışında bir başka bir sıkıntısı olmaz ana dili İngilizce olmayan kişinin konuşmasının aktarımı.